Oğlum niye silah yok ya? Niye silah vermiyorsun oyun? Altta mı yukarıda mı lan? Hemen atın abi. Hemen bazukaya atın. Kim attı bu arada bu bazukayı ya? Oğlum şu silahla daha çok yargı dağıtırım şimdi ben. Nasıl değmiyor abi? HS gitmedi mi o silah ya? Karşımda adam vardı. Kardeşim öyle bazuk atmayla şey atmayla oluyor mu? Bomba atmayla oluyor mu o işler? Buradan bir göstersene ya, gözünü severim. Oğlum sen ne ara oraya... Bak Crash'i gördün mü reis? Crash yiyordum az kalsın. İşte demek istediğim şey bu. Bu haritada özellikle bu şekilde bir anda kasma yapıyor. Az kalsın ölüyordum bunun yüzüne ya. Şimdi can adına hiçbir cacık yok. Millet dokun söyleyeceğim. Bu adamda da bir şey yokmuş ki ya. Buradan aşağı insek. Sanki bir tanesi bu tarafa oynadı ya. Öldüm ya. Lan bir tane kit yok mu şurada? Babayın hayrına ver be. Ha? He he vurdum vurdun he. Vurdum vurdun. Oğlum neredesin lan? Bu kadar adam nereden geldi oğlum böyle? Vallahi billahi bazuka yiyordum kafaya.
Şunu şöyle yapalım. Bir daha deneyelim. Bir tanesi burada ya. Yanlış mı duydum? Alt katta da olabilir. Emin değilim. Baksana abi. Buradaymış. Oğlum ben sesler konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum ya. Altta mı üstte mi çözemiyorum pek. Ha baksana ya abi, böyle sürekli böyle mi yapacak bu oyun ya? Heh, çok şükür bir tane şey verdi. Şimdi kardeşim seni şöyle bir vurabilir miyim rica etsem? Bir de şuradan göster. Nasıl değmedi lan? Eğilmek yok baboş. Teşekkür ederim Bremen. Ups. Yargı modunu açtım reis. Çok gaza getirme beni. Bak adam şimdi gelir vurur beni bak. Cici. Sen bir lobiye dostum. Oğlum bu ne lan, merdiven ne hale gelmiş böyle. Şu titremeye baksana abi. Vallahi oyunu silmek için yeterli. Güzel kardeşim. Hani kırmızıda bir adam var. Pikleyebilir misin? Oğlum. Bot mu lan bu? Neyse o zaman bot değilse ben bu adamı oynarım. Ama inşallah burada değildir ha. Ben daha arkadadır diye düşünüyorum şu an o adamı.
Ha gördüm seni. Hadi bir göster. Hadi lütfen bir göster kardeşim. Şansımızı bir deneyeceğiz. Oğlum sen ne ara oraya gittin? Abi. Ben de evin içinde zannediyorum. Algasın var ya. Naneko oluyorduk. Naneko. Daha bootcamp'ten çıkmadan 8 kill. Daha ne yapayım abi? Bir de şu crash yüzünden var ya gerçekten sanırım daha da adam kalmadı. Yani daha da adam varsa arkalanırsam da yapacağım hiçbir şey yok. Yalnız buralarda bir yerde bir tane daha adam olması lazım. O arabadaki adamdan hariç. Ha baksana abi ya. Vallahi ya yazık ya. Adama bakmaya korkuyorum. Anasını satayım. Güzel kardeşim bana doğru gelir misin ya? İşte bu. Abi adam vururken var ya kendimi kaybediyorum ya. Ha adam. Oğlum ölüyordum ya. Harbiden ölüyordum. Bende de 7900 XTX var reis. Demek ki kartta değil. Oyunla alakalı. Ama çok sinir bozucu bir şey değil mi ya?
Kardeşim o kili bana hediye ettiğin için çok teşekkür ediyorum sana. Saygılarımı sunuyorum. Gel bakayım. Baksana şuna ya. Güzel kardeşimiz sanki evden sıkıyordu. Sanırım öyle olacak reis. Nasıl vuramadık lan? Peki şu bombaya oturabilir misin güzel kardeşim? Olmazsa şuna otur. Ya abi ya. Teşekkür ederim kardeşim o bombaya oturduğun için. Yapma! Az kalsın gidiyordu oyun. Oo. Çok kötü yerde kaldık. Çok kötü yerde kaldık. Bu şekilde ölmek istemiyorum. Şöyle bir yapalım. Ona karşı şu evden bakacağım ya. Çok açıktayım. Ya muhtemelen o benim üzerime doğru oynayacak, öyle tahmin ediyorum. Umarım burada da kimse yoktur ya. Oynamadım lan. Abi oyun crash yer diye var ya, adama bakmaya korkuyorum ya. Nerede lan bu adam? Şu an bu arada kendimi öldürmüş olabilirim ben. Şöyle öldürmüş olabilirim. Alana geç kaldım gibi sanki ya. Abi. Yani bari crash'i ye, tamam mı? Ben de rahatlayayım, sen de rahatla. Lan reis bilsem baksana şuna ya. Adam gelse ben nasıl vurayım bu şekilde? Oğlum o beni nasıl görmüş lan? Adam beni görmüş, takip ediyormuş oğlum. Yapma! Yapma be! Abi bu oyun böyle bitmemeliydi ya.